Mısır piramitlerinin e, Türkiye'den kaçırıldığı ortaya çıkarılmış. Bu tip tarihi eser kaçakçılığı konusunda ne düşünüyorsun? O konuda benim hiç bilgim olmayacak. Çünkü ben yurt dışından geldiğim için bilemeyeceğim, bir şey söyleyemeyeceğim. Tarihi eserler çok değerlidir yani bence. Yani e, Türkiye'de kalması daha iyidir bence yani. Yurt dışına kaçmasına, kaçırmalarına yani çok üzücü. Bir bence var, o hiçbir şey değil. Yani niye kaçırıyorlar ki? Niye güvenlik yok? Bence daha güven, e, Türkiye'de güvenliğin olması lazım. Ne düşüneyim? İyi değil herhalde. E, çirkin bir şey tabii, ne düşüneceğim? E, Mısır piramitlerinin kaçırıldığını söylüyorsunuz değil mi? E, tabii gereksiz yani, kaçırılmaması lazım. Artık her şey günümüzde e, yolsuzluk olmuş. Çünkü biz eserlerimize sahip çıkmıyoruz. Bunlar da muhtemelen Avrupa'ya kaçırılarak dışarıda büyük bir fiyata satılıyor. Sizce Mısır piramitlerini e, nasıl kaldırıp kaçırmış olabilirler? Bence herhalde bu olayı cümrükten bir balanslar olması lazım ki kaçınsınlar. Yoksa imkanı yok, çıkacak. Avrupa'da biliyorsunuz ki öyle bir güvenlik önlemi var ki, ki Türkiye dışında her yerde didiklik çantanız aranıyor veya başka türlü alarmlar var. Zannediyorum cümrükle bir balans olan kişilerin kaçınması lazım. Herhalde bu muhtemelen havaalanından veya karayoluyla muhtemelen olmuş olabilir. Kötü bir şey yani, kabul edilecek bir şey değil. Bu tür işlemleri yapan kişilerin kötü şekilde cezalandırılmasını isterim. Olaya ilmi açıdan baktığınızda zaten Türkiye'de her türlü kaçakçılık var. Açık konuşmak lazım değil mi? Türkiye'de zaten denetim mekanizması çalışmıyor. Bir. İkincisi, Türkiye'de herkes baş başına bir kanun. Kanunlar yetersiz. Daha iyi, daha iyi bir yıpratıcı kanunlar olmalı. Bence bu büyük bir şebeke olayı. Şöyle, yani tek bir kişi bunu yapamaz. Çeşitli şeyler altında Avrupa'ya gidiliyor. Mesela özellikle pasaportlar alınıyor. Sahte pasaportlar düzenleniyor bu şekilde. Peki nasıl taşınmış olabilir sizce piramitler? Piramitler, piramitler bana kalırsa büyük ihtimalle deniz yoluyla. Peki sizin mesleğiniz ne? Tarih öğretmeniyim ben. Tarih öğretmeniyim ben. Efendim Cere'den sevgilerle devam ediyorum. Mısır piramitleri konusunda acil bir kampanya başlatmamız <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Geri isteyen efendim olmaz. <laughs> Dikkat yani Topkapı kapı lütfen güvenlik dediler, güvenlik evet. önlemlerini arttıralım herhangi bir her şey olur. Ay çok üzüldüm gerçekten. Acaba Kune'ye mi gönderdi ya? Olabilir yani. Şimdi bu... Mısır Firavunu, burada e, bizim gümrükte adamları varmış. Şebeke mi? Şebekenin başı hmm. Firavun Evet. Firavun? Arka bağda var mıymış? Vallahi bilemiyorum o kadar <laughs> Ve en son konuşan bize de dedi ki mesleğin tarih öğretmeni. <laughs> Onu öğreteceği tarihi. yazık o çocuklar. <laughs> ben Ama... şaka yaptığını umuyorum. Yani ben tahmin etmiyorum. Çok, yapmıştır. çok bilinçli konuşuyordu.